Abi, bir şey sorabilir miyim? Sen neden depremzedelerin şeylerini alıp buraya getiriyorsun?
Evet.
He? Ayıp değil mi abi? O kadar insan burada ihtiyaç sahibiyken neden alıyor? Beş kere gördüm seni, beş kere. Getirip getirip durdun abi. Ayıp değil mi?
Tamam.
He? Ayıp değil mi abi?
Tamam abi.
Yazık değil mi ya? O kadar insan mağdur ya.
Arkaya vereceğiz biz. Tamam, arkaya vereceğiz. Arkaya vereceğiz.
Yaptığın ne kadar ayıp ya. Getirip buraya satıyor musun sen? He?
Arkaya vereceğiz ya. Çocuklara vereceğiz.
Senin adın ne abi? Polise vereceğim seni.
Niye abi?
Niye yapıyorsun öyle bir şey?
Abi arkana
Beş kere geçtim buradan ya. Beş kere geçtim buradan. Ayıp değil mi? He? Cebinde poşetle dolaşıyorsun.
Yok abi.
Ayıp değil mi? Götür onları yerine koy.
Tamam.
Götür, aldığın gibi koy.
Tamam abi.
Abi, götür onları yerine koy.
Tamam.
Götür abi.
Tamam, sağ ol.
Cebinde poşetle dolaşıyor ya. Yürü git. Oraya girme. Şuradan geç. Memur bey, bu adamı görürseniz bir daha aldırtmayın. Çünkü götürüyor, orada satmaya çalışıyor bunları. Bu kadar mağdur insanın hakkını çalmaya çalışıyor.
Satma değil ya. Ya, ya.
Yalan söyleme, hepsi burada kayıtlı. Terbiyesiz. Götür onları yerine koy çabuk.